Aslında bir tane yazıcı olsa her şey çok güzel oluyor diyoruz. Hiçbir zaman da güzel bir yazıcı edinmiyoruz. Aynı keşke benim olsa dediğimiz kamp sandalyeleriyle birebir konulardan biri. Çok ihtiyaç olduğu anda da çılgınlar gibi hangisini alacağız diye bir araştırmaya düşüyoruz. Bu videoda Epson EcoTank L3252'yi satın aldım. Aslında bugün geldi yazıcı ve ben bu videoyu gündüz gözüyle çekecektim. Tripodu açarken parmağımı sıkıştırdım ve öyle bir kesildi ki çok kötüydü arkadaşlar. O yüzden birazcık karanlığa kaldım. Normalde gündüz gözüyle aydınlık çekmeyi seviyorum. Biraz daha böyle bir loş ortamdayız. Yazıcıyı açıyorum. Kurulumunu yapıyoruz. Sonra deneyimleriyle beraber devam ediyoruz. Arada kesik olacak, o tarihi de size videonun devamında söylerim. Yılların yazıcı kablosu tip B dediğim zaman içinden çıkmadı. L3252 modelindeki Wi-Fi olayı bitiriyor. Kompakt yapısıyla beraber de tarayıcı özelliğinin bulunması. Şu güzel mürekkepleri kullanan, kolay dolum gerektiren, maliyeti düşük olan bir tanklı, eco tanklı yazıcıya sahip olmak şu anda beni çok mutlu etti. Yılda kaç baskı alıyorsunuz diye bana sormayın. Genelde hiç baskı almamaya çalışıyorum ama bazı evrak işlerinde gerçekten de lazım oluyor. Yazıcımızı mobil uygulama üzerinden kuracağız. Epson Smart Panel uygulamasına geçiyoruz. Yazıcıyı size doğru çevirdim. Uygulamada da yeni bir ürün ayarla dedim. Mürekkep başlatma için hazırlanın. Yazıcı önünde kalın. Kurulum sırasında yazıcıyı kapatmayın. Teşekkür ederim. Siyah mürekkep ile hazırlanın. Siyah mürekkep tank kapağını aç. Önemli. Burada. Böyle mi? Evet. İçinde çip, büyük plastik parçalar olmadığı için maliyete çok katkı sağlıyor. Üst seviyeye kadar doldur diyor. Şişede mürekkep kalırsa kapağı sıkın ve şişeyi daha sonra kullanmak üzere dik olarak saklayın. Mantıklı. Rengi ve hizalamayı kontrol edip mürekkep şişesini doldurma noktasına yerleştirin. Mürekkep otomatik olarak akmaya başlar. Fışır fışır doluyor. Hiçbir şey yapmadım. Tık diye bıraktım. Galiba mürekkep artacak. Evet. Kaldı. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. Saklarken lazım olacak. Kapağı sıkıca kapat ve tık etti. Kilit koymuşlar. Kalan mürekkep tanklarını doldurmak için işlemi tekrarlayın. Mürekkep şişesini ve mürekkep tankının renklerinin eşleştiğinden emin olun. Evet, siyaha göre daha iyi gözüküyor sarının dolma oranı. Mürekkep başlatmaya başlayalım. Her şey okey de birazcık şeyde bir sıkıntı var. Ben yine ne olur ne olmaz kağıdı koyacağım. Mürekkep başlatma sürüyor. Şimdi büyük bir ihtimalle buradan alıyor, yazıcı başlığına götürüyor ama onu nasıl ayarlıyor bilmiyorum. Mürekkep başlarken yazıcıyı Wi-Fi'ye bağlayalım diyor. Bağlayalım, bağlansın tabii ki ya, onu unuttuk mürekkepli derken. Wi-Fi kurulumu tamamlandı. Akıllı telefon ve yazıcı bağlandı. Tebrikler, yazıcınızın ayarlarını tamamladınız. Çıktıda kalite sorunu varsa baskı kalitesinin kötü olması durumunda buraya tıklayın.
<laughs> Şimdi uygulamadan yazdır dedim, belge yazdır dedim, indirdim, PDF seçtim. PDF'in nasıl gözükeceğini, A4 olduğunu gösterdi. O ayarları da buradan değiştirebiliyor muyum? Evet, değiştirebiliyorum. Başlat, bir kopya. Yazdırılıyor. %50. Kağıtları düzgün koyamadım mı acaba? Yazdırma sesi normal. Bir şey söyleyeceğim de gayet iyi. Şöyle göstereyim hızlıca. Gündüz görüşmek üzere diyeyim. Ben yazıcıyı test etmeye geçiyorum. Daha aydınlık ve parmağımın güzel olduğu bir günde görüşürüz. Ve yaklaşık 2 hafta geçti. Bu arada parmağım fazla dert açmadan iyileşti. İyiyim. Uzun zamandır bitmeyen A4 kağıdım bitti. Meğerse ne kadar lazım oluyormuş. Böyle de yan oturdum. Yeni hiçbir şekilde düz video çekemeyeceğim neredeyse. Şöyle bir baskıyla başlayalım. Bastım, direkt başlıyor. Mobil uygulamasındayım. Çıkarttığı ses de bu kadar. İlkten de basmıştım zaten. Bugün hava çok kötü gerçekten. Bembeyaz. Neyse. Sonradan kurguda halledilmeyecek işler değil. Baskı bitti. Hızımı alamadım. Şimdi bir de yazıcı kalitesi, renkleri, doygunluk oranını biraz daha arttırdım. Onun da arasında ne kadar fark olacak şu anda görüyorsunuz. Ben de birazdan göreceğim. iPhone'larda Apple ekosisteminde biliyorsunuz ki AirPrint desteği var. Bunu başta söyleyeceğim. Bu yazıcıda AirPrint desteği yok. Eğer AirPrint'li bir yazıcı almak istiyorsanız 2-3 bin lira daha yukarı çıkmanız gerekecek. Apple'ın sitesinde de AirPrint destekleyen yazıcıları görüyorsunuz. Bu yazıcıda uygulamasını, mail özelliğini ve bilgisayara kurduğumuz yazıcı sürücüsüyle hallediyoruz. Orada da yine programa gerek kalmıyor. Yazdır dediğinde yazdırıyorsunuz. Detaylara tek tek değineceğim. Merak etmeyin. Kaliteyi yükseltince biraz fazla boyamaya başladı. Bu yavaş bir hız benim için şu anda. Alışık değilim çünkü. Yavaş geldi. Kağıdım galiba kalitesiz benim ya. Kağıt dura dura bozulmuş bile olabilir yıllardır. Tam olarak tahmin ettiğim gibi renkler daha doygun ama bence bu kadar doygun olmasına da gerek yok. Arka tarafına baktığımda da kağıtların pek de bir şey var mı? Evet, doygun olan biraz daha yamulmuş. Doğal olarak fazla mürekkep kağıdın bozulması demek. Yazıcının fiyatını ve detaylı özelliklerini görmek istiyorsanız açıklamalarda ve sabitlenen yoruma link bıraktım, gidip bakabilirsiniz. Dediğim gibi uzaktan çıktı alabiliyoruz. Ev ağından uygulaması üzerinden çıktı alabiliyoruz. Bilgisayara yazılımını kurarsanız yine kablosuz şekilde çıktı alabiliyoruz. Burada kablosuz kilit kelimemiz. Ben hem yazıcı ihtiyacımı karşılamak için hem de kablosuyla uğraşmamak ve nerede olursam olayım o an unutmadan yazdırmak için bu ürünü tercih ettim. Mail alarak çıktı almamız için hesap oluşturuyoruz ve size özel mail adresi oluşturuluyor. Aman bu adresi herkese açık bir şekilde paylaşmayın. Ondan sonra yazıcınız durmadan çıktı almaya başlayacaktır. Tabii ki adres sonradan yine değiştirilebiliyor. Güvenli mail adresi üzerinden sadece çıktı da alabiliyoruz. Epson burada gerekli bütün güvenlik önlemlerini almış. Kağıt sıkışması veya bir hata durumunda isterseniz bilgilendirme maili alabiliyorsunuz. Mail atarak çıktı almada hayatımı acayip değiştirdi. Tam olarak ihtiyacıma uygun bir çözümle geldiğimden dolayı çok mutluyum. Mail attığınızda da ekstra mail bilgilerini içeren bir kağıt çıkartıyordu. Fazladan israf oluyordu. Evet, doğru. Bunu da Ayarlardan kapatabiliyorsunuz. İsrafın önüne geçelim tabii ki. Mail attığımda yaklaşık 30 saniye sonra yazdırmaya başlıyor. Bu arada Remote Print diye de bir uygulaması var. Uzaktan çalışanlar için profesyonel anlamda tam ayarlarını yapıp yazdırmaya yarıyor. Ben kullanmadım. Ev için hiç gerekli olmadı. Zaten normal ayarlarda da iyi baskı veriyor ama kullanmak isterseniz ve ayar değiştirmek isterseniz tabii ki kullanabilirsiniz. Yazıcı ve fotokopi özelliği güzel, gayet yeterli. Fotoğraf basma hevesim olmadığı için denemedim. Bir gün gerekirse en azından kağıdı olduğu zaman yapabileceğimi biliyorum. Yine de bir yerlere gidip baskı almadan kolaylıkla çözebileceğim. Mobil uygulamada fotoğraf baskı seçenekleri için ayarlar mevcut ve Epson EcoTank L3252 kenarlıksız fotoğraf basabiliyor. Denemedim. Bir gün denediğim zaman mutlu olacağıma eminim. Ve gerçekten kartuşa veda ettiğim için mutluydum. O günler neydi öyle diyorum. Kartuşların maliyeti makinelerin kendisi kadardı. Durup durup bir makineye bakma ihtiyacı duydum. Çünkü bu mürekkepler de kolay kolay bitmeyecek gibi duruyor. Videoda beraber doldurmuştuk mürekkeplerini. İlk hazırlamadan sonra siyah hariç neredeyse azalmadı diyebilirim. Kalanları da detaylarda ekleyeceğim. İlk bir tam dolmadan önce çekmek istedim. 100 sayfadan fazla baskı alınmıştır bu arada. Baskıların detayları da önemli tabi. Sayfaların hepsi yazılarla doluydu. Her zaman renkli çıktı tercih edildi. Aslında maliyeti çok düşük olduğu için bu tarz ince detayları düşünmüyorsunuz. Ama siyah beyaz gerekli olduğu durumlarda da ayarlayabiliyoruz. Açıklamaya ve sabitlenen yoruma bıraktığım linkte mürekkeplerde mevcut. Satın almadan önce fiyatlarına da bakın derim. Kağıt tepsisi 100 sayfalık, ben yine zorlamadan doldurdum. Baskılarda sıkışan kağıt, hatalı basım ve herhangi bir hata almadım. Baskı da bana göre sessiz seviyesinde, siz de duydunuz zaten az önce. Uzun kullanım deneyimlerimi de yıllık olarak güncellerim. Büyük bir ihtimalle birkaç yıl daha benimle beraber kalır bu makine ilk etapta, çünkü gerçekten bu süreçte çok sevdim. Siz de bana destek olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Şimdi bu kısımda Epson'un verilerinden yardım alacağım. Pakete dahil edilen mürekkep ile 8100 sayfaya kadar siyah beyaz, 6500 sayfaya kadar renkli baskı basabileceğimizi söylüyor Epson, yaptığı onaylı test sonuçlarına göre. Eğer olursa da uzun baskılı yazıcı testi yapmam gerekirse bir sivil kuruluşun fotokopi ihtiyaçlarını giderip o sırada da makinenin gerekli uzun baskı testlerini yapabilirim. Gerek bu makine üzerinde gerek başka bir makine üzerinde eğer varsa yönlendirebilirsiniz her zaman. Gelelim mobil uygulamasına. Epson Smart Panel ihtiyacımı karşılayan sade bir uygulama. Fotoğrafı yazdır dediğimde direkt fotoğraflar uygulamasından seçiyoruz. Belge yazdır dediğimde de dosyalardan seçiyoruz. Üstüne istediğimiz özel ayarları da yapıyoruz. Uygulamanın içinde de sevdiğim özelliklerden biri belge yakalama var. Belge yakalama ile evrakları fotoğraftan tarayabiliyoruz. Kendisi yeşil olunca fotoğraf otomatik çekiyor. Tabi ayarı kapanıyor. Ekstra iyileştirme özellikleri ve ek ayarlar yapıp yazdırabiliyoruz. Taradığımız belgeyi dijitale aktarabiliyoruz. Şimdi burada detaylarda daha da net göstereceğim sizlere. Gördüğünüz belge önümde. Yorumlamak gerekirse zaten siz de rahat rahat seçiyorsunuzdur.
Yukarıdaki tabloda, o altta işaretliyorum şu anda <laughs> rahat görün diye. Onu bile rahatlıkla almış. iPhone kamerası da gayet uygulamayla birlikte yerinde çalışmış. Uygulamayı da güzel yapmışlar. Eğer tarayıp fotoğraf olarak gelen bir şeyi de bastırabiliriz tabii ama o belgeyi de işte anlık bir şekilde tarayıp uygulamaya aktarmak istersek gayet başarılı sonuçlar alıyoruz. Ve uygulama üzerinden taradığımız belgeyi de dijitale aktarabiliyoruz. Bence ileriki nesil için bu daha önemli olacak. Dediğim gibi uygulama basit ve işlevini yerine getiriyor. O zaman hep açık mı kalıyor diye soracaksınız. Evet, hep açık kalıyor ama kendisini bekleme moduna alıyor. Mesela az önce bastırdık, bir 5-10 dakika sonra büyük bir ihtimalle mürekkep yazıcı kafasını kenara çekecek. Orada da dinleniyor. O içeriği görme fırsatım yok. Ama ne zaman ulaştığımızda tık diye cevap veriyor bizlere. Yapar mı şimdi? Birazdan yapacak. Duyarız. Özetleyecek olursam yazıcı ve kablo derdinden kurtulmak isteyen, mürekkep bitti kurudu derken sanıyorum 5 dakika. Kaç dakikadır video çekiyorum? Bir başına çektim. 10 dakika olma ihtimali çok yüksek. 10 dakika sonra tık diye kendini yere aldı. Mürekkep bitti, kurudu sıkıntısı yaşamak istemeyen, her yerden yazıcıya ulaşayım diyorsanız Epson EcoTank L3252 tam size göre bir tercih. Ben aradığım yazıcıyı buldum. Bunlar benim deneyimlerimde. Eğer satın almak isterseniz ve bana destek olmak isterseniz açıklamalarda ve sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp sayfaya gidebilirsiniz. Kesinlikle artık düz bir şekilde video çekmem lazım. Her seferinde ürünü göstereceğim diye yanına yanına <laughs> yaklaşıyorum. Diyaframım sıkıştı ya da artık içim büküldü konuşurken. Yorumlar ve sorularınızı her zaman yazabilirsiniz. Aşağıya yorumlarınızı yazın. Herkes faydalansın. Bilenler de paylaşsın. Beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.